Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, videomuza geçmeden önce destekleriniz oldukça önemli. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu oluruz diyerekten bugünkü ilk konu başlığımızda hep birlikte bir Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in gündeme ilişkin yapmış olduğu açıklamalara gideceğiz. Yunanistan'ın A B D'den F otuz beş alımı ve devamında da sürpriz olarak Türkiye'nin savunma sanayisine dair önemli açıklamalarda bulundu Miçotakis. Detaylar bir karşımıza gelsin, neler söylemiş hep birlikte öğrenelim. Yunanistan'da yayın yapan Sky F M'e konuşan Miçotakis gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yunanistan'ın A B D'den F otuz beş satın alma talebine Washington'ın sıcak baktığını hatırlatan Miçotakis, Yunanistan'a bazı askeri malzemeleri de ücretsiz verebileceğine dikkati çekti. Miçotakis, kırk adede kadar F otuz beş alma imkanımız var. Çok pahalı bir alım olduğu için kırk F otuz beşi tek seferde almayacağız. İlk etapta bir F otuz beş filosu alacak kadar mali kaynak sağladık ki bunların öngörülen teslim tarihi de iki bin yirmilerin sonuna kadar diye konuştu. Gazetecinin Türkiye'nin kendi silahlarının bir kısmını kendi ürettiğini hatırlatması üzerine konuşan Miçotakis, Türkiye çok önemli bir savunma sanayi ihracatına sahip. Öte yandan biz ise hala geçmişin eksiklerini tamamlamaya çalışıyoruz dedi. Miçotakis, Türkiye ve Yunanistan arasında Aralık iki bin yirmi üçte imzalanan dostane ilişkiler ve iyi komşuluk hakkında Atina bildirgesinin ikili ilişkileri normalleştirme sürecine soktuğunu belirterek niyetinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Aralık iki bin yirmi üçteki Atina ziyaretine karşılık Mayıs'ta Ankara'yı ziyaret etmek olduğunu kaydetti. Yunanistan şu an tam bir çöplük olmuş vaziyette. Daha da çöplük olacak görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri tamamıyla metal ömrü geçmiş tüm araç gereçleri Yunanistan'a saklıyor. Adamlarda belki otopark sorunu var. Gidiyorlar otopark olarak Yunanistan'ı kullanıyorlar. Öyle düşünebiliriz. Hemen devamlı mesela Miçotakis açık açık da itiraf etti. Türkiye ile nicelik bakımından biz yarışamayız ama nitelik bakımından savunma kuvvetlerimizi güçlendirmeyi düşünüyoruz dedi. E, nitelik bakımından kastetti. E, alacaklar işte on iki on üç tane F otuz beş, zaten açık açık belirtmişler. E, buna ayıracak kırk tane F otuz beşi bir anda alacak bütçemiz yok diye. Ben sizlere ne dedim bir önceki videoda? Bu F otuz beş muhabbeti dedim, daha bakım masrafı açmadan Yunanistan'ın ocağına incir ağacını dikmiş. Görünen o. Durun bakalım daha F otuz beşler elinizde bir patlasın, sıkıntılara, arızalara bir neden olsun. Ondan sonra Yunan ekonomisini ben elime çekirdek kolay alacağım, izleyeceğim. Yani gerçekten durum şu an bu şekilde. Şimdi kıymetli dostlar, hazır mevzusu açılmışken Yunanistan Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beş almaya hazırlanıyor ama son birkaç gündür Türkiye'de de önemli gelişmeler yaşanıyor F otuz beş mevzusunda. Hatta şunu söyleyeyim, aslında birçoğunuzun haberi vardır da Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi tekrardan F otuz beş programında görmekten mutluluk duyarız dedi. Evet, bu açıklamayı aslında pek önemli bir kişi yapmadı. Kimdi o açıklamayı yapan? Geçtiğimiz günlerde Türkiye'yi ziyaret eden A B D Dışişleri Bakan Yardımcısının vekili. Dışişleri Bakan Yardımcısı değil, onun vekili. İşte eğer ki S dört yüz meselesini halledersek Türkiye'yi F otuz beş programında görmekten mutluluk duyarız demişti.
Daha akabinde tabii birçok konu da açıldı hazır S dört yüz mevzusu açılmışken. Detaylar bir karşımıza gelsin. Neler söylenmiş Amerika tarafından hep birlikte bir öğrenelim. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'yi ziyaret eden A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Vekili Nuland F otuz beşlere ilişkin aynen şu ifadeleri kullandı. Patriot satışını müzakere etme sürecindeydik ve bu müzakereler devam ederken Türkiye başka bir yöne gitti. Bu yüzden bugün bazı görüşmeler yaptık. Açıkçası bu S dört yüz meselesini halledebilirsek ki bunu yapmak istiyoruz, A B D Türkiye'yi F otuz beş ailesine geri almaktan memnuniyet duyacaktır. Ama önce bu diğer meseleyi çözmeliyiz ve bunu çözerken aynı zamanda Türkiye'nin güçlü bir hava savunmasına sahip olmasını sağlamalıyız dedi. Hemen devamında tabii Ukrayna mevzusuna da değindi. Dedi ki Ukrayna mevzusuna ilişkinde savunma sanayinde de yeniden çalışmaya başladık Türklerle. Türkiye artık yüz elli beş milimetrelik mühimmat üretiyor ve buna çok ihtiyacımız var. Ukrayna'nın çok ihtiyacı var. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Nuland Türkiye'nin F on altı modernizasyonuna ilişkin de açıklamalar yapmıştı. Dedi ki öncelikle bu anlaşmanın birkaç parçası var. Bunlar mevcut jetlerin modernizasyonu ve yeni jetlerin satışı. İki parça da önemli. Anladığım kadarıyla modernizasyon derhal başlıyor. Açıkçası yeni jetlerin ne zamana hazır olacağını ezbere bilmiyorum. Ancak Türkiye'nin bu jetlere kavuşması A B D için bir öncelik olduğu aşikar diye açıklamalarını sonlandırmıştı. Hemen devamında kıymetli dostlar, tabi hazır mevzu açıldı. Bizim gazeteciler kaçırır mı? Hemen gittiler A B D Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü Pat Ryder'a gittiler, bu mevzuyu sordular. Hani F otuz beş programına tekrardan Türkiye geri dönebilir mevzusunu hemen sordular. Pat Ryder da dedi ki F otuz beş konusunu Dışişleri Bakanlığı'na sormanız lazım. Türkiye'nin elinde S dört yüzler varken bu F otuz beş alımı söz konusu olamaz diye bir cevap vermişti. Ne demiş? Biz Türklerle işte Patriotlar için bir görüşme gerçekleştiriyorduk ama görüşmeler, müzakereler devam ederken Türkler kalktı bir anda biz dedi S dört yüz alıyoruz dedi demiş. Yani suçu da üzerimize afiyetle atmışlar. Ee, ne yapacaktık? Sizin o çatmayan keyfinizi mi bekleyecektik? Yani burada açık konuşmak lazım. S dört yüzü Türkiye yani hiçbir şekilde kendi keyfinden almadı. Zorunluluktan dolayı aldı. Bunu hepimiz bilmekteyiz. E tabi bu tartışmalar yaşanınca hemen bu açıklamalar gelince belli bir kesim hazır oldu bekliyordu. Adamlar da ben şunu duydum ya. S dört yüzleri işte e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Azerbaycan'a verelim. E daha sonrasında F otuz beş programına geri dönelim. F otuz beş programına bize almayı düşünmüyorlar. Bize F otuz beş satmayı düşündüklerini söylediler. Yani programa giremedikten sonra F otuz beşe geri dönüşüm benim için bir anlamı yok. Programa girmekten kastım ne? Oraya gidecek Türk mühendisler, oraya gidecek Türk teknisyenler veyahut da Eskişehir'de F otuz beş programının tekrardan başlaması. Yani evet, F otuz beş gerçekten de hafife alınmayacak bu uçak. Bunu belirteyim. Her ne kadar arızalar, sıkıntılar olsa da yani sonuçta adamlar bir şekilde stealth, hayalet özellikle uçağı yarım yamalak da olsa yapmışlar. Buradan edinilecek Türkiye'nin tecrübeleri oldukça önemliydi. Ama sen bize gidip de sadece F otuz beş satacaksan, biz sabah akşam parola geldi gelmedi diye düşüneceksek vallahi kusura bakmayın S dört yüzler mürtet hava üstünde beklesin. Ha bir de çalışıyor mu S dört yüzler, işte hangarda çürüdü diyenler Ben zaten onlara hiçbir şey demiyorum. Allah akıl fikir versin. Bu konuda benim görüşlerim bu şekilde diyorum ve akabinde ikinci konu başlığımıza geldiğimizde birazcık keyfimiz yerine gelsin mi? Uzunca bir süredir aslında Yunanistan'dan bu tarz haberler karşıma çıkmıyordu. Dün gece tam uyumaya yakın Yunan medyasının haberi bir gördüm. Allah dedim. Tam bizlik. Yapıştır. Kıymetli dostlar, Yunanistan'dan bir tane milletvekili dün gece bir Twitter tartışmasının içerisine girdi. Başka bir şahıs, işte sözde savunma sanayi uzmanı profesör, Yunan profesör, Türkiye'nin artan işte Kıbrıs'taki tehdidine değinmişti. Daha sonrasında ise Yunanistan milletvekili ve Avrupa Birliği parlamento üyesi bir tane kadın, ismi şu an aklımda değil, detaylara girince göreceğiz. Çıktı geldi ne dedi biliyor musunuz? Türkiye Kıbrıs'ı yirmi dört saat içerisinde ele geçirir dedi. Yunanistan ise göstermelik bir saldırı yapar Türklere ama ne çare dedi. Detaylar bir karşımıza gelsin. Gerçekten de bomba ifadeler mevcut. Hep birlikte bir Pentapostagma'ya gidiyoruz. Pentapostagma'nın başlığı aynen şuydu. Eleni Theocharous, Türkler karar verirse Kıbrıs'ın işgali yirmi dört saat meselesidir demişti. Haberin detaylarına indiğimizde bu senaryoda Atina Yunanların onurunu kurtarmak için bir takım zafer misyonu gerçekleştirecek. Ancak Kıbrıs adası kaybedilecek. Tanınmış bir Kıbrıslı milletvekili, Kıbrıslı uzman analist Yannos Karambilis'in silahlı askeri harekat için hazır konumlandırılan hazır Türk kuvvetlerine ilişkin açıklamaların ardından Kıbrıs adasının işgaline ilişkin bir senaryodan bahsediliyor. Avrupa Parlamentosu üyesi, milletvekili ve Kıbrıslı doktor Eleni Theocharous gönderiden alıntı yaparak şunları söylüyor. Atina'nın güçleri işgal altındaki topçu birliklerini ve füzeyi sıraya dizmiş durumda. Hazırlar. Sorulması gereken asıl soru şu: Türkler Kıbrıs'a saldırdıktan sonra Yunan araç gereçleri Kıbrıs'a ulaşabilecek mi? Bazılarınız henüz ne olacağını anlamadı ve muhtemelen Türkiye'nin gönderdiği mesajları almak istemiyorlar. Hey, umarım söylediğiniz gibidir. Ben de yanlış bilgi sahibiyimdir. Ama inanın elimde çok rahatsız edici bilgiler var Türklere dair. Dün Kıbrıs'ın işgali yirmi dört saat meselesidir yazarak yenilgiyi telkin etmek değil, gerçekte size hitap etmek istedim. Devamını okumadınız. Makul muhalefetler vardı ama aynı zamanda bana vatanseverlik dersi veren bazı çocuklar da vardı. Ancak benim için bunların ne dedikleri önemli değil. Son zamanlarda Karabağ'da yaşanan trajediyi bizzat yaşadım. Askerleri cesurca savaşıp hafif makineli tüfeklerle savaşırken Ermeniler ölmesine rağmen koskoca bir ülke Türk insansız hava araçları ve füzeleri tarafından kaybedildi. Ermenistan tek bir uçak bile kaldıramadı. Artık bin dokuz yüz doksan birde değiliz. Onu anlamak önemlidir diye açıklamalarını devam ettirmişti. Artık bin dokuz yüz doksan birde değiliz. Bunu anladığınız gerçekten de çok iyi oldu. Artık bin dokuz yüz doksan birde değiliz. Artık iki bin yirmi dört yılındayız. Artık Türkiye dünyanın sayılı insansız hava araçları süper gücünden. Bunu kusura bakmayın, abartmıyorum. Yani sayılar yalan söylemez. Birazdan yine göz atacağız. İHA'lara ilişkin önemli bir veri var elimde.
Artık kıymetli dostlar eskisi gibi değiliz. İçimizde anlamayanlar olsa bile bunu bizzat Kıbrıslı milletvekili açık açık itiraf etmiş. Karşımızda artık eski Türkler yok demiş. Göz göre göre demiş. Karabağ'da savaşmalarına rağmen gitti Türkler İHA'larla zafer kazandı demiş. Aynısını bizim sözde işgal altındaki Yunan adaları içinde yapacaklar diye kendi içerisinde uyarmaya çalışmış haklı olarak. Ama tabii ki de buna aldırış etmeyen Yunanistan'da bazı tiplerde mevcut. Devamında ise kıymetli dostlar tabii mevzuyu üzerinden atmak isteyen kişiler de vardı bu tartışmanın hemen alt kısmında. Yorumlara bir indim. Ne görsem beğenirsiniz. Detay bir karşımıza gelsin. Yunanistanlı milletvekilinin yapmış olduğu itiraflardan sonra özellikle de Kıbrıs'ın tehlikede olduğu, Türkiye'nin bir yirmi dört saat içerisinde Kıbrıs'ı ele geçirebileceği ikazından sonra şu satışa bakar mısınız? Ne demiş bir tane Yunan kullanıcı? Bağımsız bir devlet olan Kıbrıs'ın sorunları Rumları değil Kıbrıslıları ilgilendirmelidir. Bizi rahatsız etmek istiyorlarsa Yunanistan'a Kıbrıs katılsın diye böyle bir mevzu üzerinden <laughs> atmıştı. Yorumu gördüm, gerçekten de güldüm. Bizim elimizde belgeler var. Siz de yirmi birinci yüzyılda dünyanın gözü önünde özellikle de Karabağ Harekatı, Libya veyahut da Suriye, Ukrayna, Türk yapımı bir insansız hava aracının naklen böyle bin seksen p H D düşman unsurlarını vurma görüntülerini siz de eğer dünya kamuoyuna servis ederseniz bu sefer adam içerisinden der ki, Yunan, düşünsenize Yunan vatandaşısınız, der ki ulan Türkler H D bir şekilde canı kimi isterse vuruyor. E bunlar işte Kıbrıs'a çıkartma yaptıktan sonra ben Yunanistan'dan Kıbrıs savunmaya gitsem benim toprağım değil. E gidip de orada Türkler aynı şeyi bana uygulayacak diye bir psikoloji içerisine giriyorlar. Zaten özellikle de Yunan milletvekilinin girmiş olduğu psikoloji bu. Dünyanın gözü önünde savaşmalarına rağmen Karabağ'da Türk İHA'ları tarafından bombalandılar demiş. Durumu anlamak gerçekten de oldukça önemli. Şu an psikolojik olarak çökmüş durumdalar. Yani o kadar çökmüşler ki o çok sevdikleri sözde Kıbrıs'ı bile hemen bir celsede unutup bana ne Kıbrıs'tan, ben kendi Yunan toprağına bakarım diye aradan sıvışmayı bile düşünüyorlar. Dikkat çekici bir mevzuydu. Sizlerle paylaşmak istedim diyorum ve bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gideceğiz. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici haberleri bir güzel derledim. Detaylar bir karşımıza gelsin. Bugünkü sosyal medya haberlerimizde ilk olarak bir hani sizlere dedim ya Türk İHA'larına ilişkin önemli bir veri var elimde diye. Kıymetli dostlar, en çok silahlı insansız hava aracına sahip olan ülkeler belli oldu. Türkiye listede birçok ülkeyi de geride bıraktı. Hazırsanız okuyorum. Birinci sırada A B D vardı. on bir bin beş yüz yirmi silahlı insansız hava aracıyla. iki Çin üç bin beş yüz silahlı insansız hava aracı. üç ise Türkiye. Resmi rakamlara göre Türkiye'nin dokuz yüz yetmiş sekiz silahlı insansız hava aracı varmış. Türkiye'nin akabinde hemen dördüncü sırada yedi yüz on, İran altı yüz, İngiltere beş yüz yirmi. Hepsini tek tek okumayacağım. Listeyi durdurup göz atabilirsiniz. Rezilliğe gideceğiz. Gerçekten de haberi okurken kanım dondu kıymetli dostlar. Yardım kuruluşları yardım kamyonlarını Gazze'ye sokabilmek için Mısır İstihbarat Servisi ile bağlantılı bir şirkete kamyon başına beş bin dolar ödemek zorunda bırakıldığını iddia etti.
Gazze'deki yardım çalışmalarının engellenmemesi için isminin açıklanmasını istemeyen yardım kuruluşu çalışanı Middle East'e yaptığı açıklamada Mısır devletine bağlantılı bir ajana açıkça rüşvet olarak tanımladığı bir ödeme yapmak zorunda kalmanın verdiği öfkeyle konuştu. Yardım kuruluşunun sözcüsü aynen şunları söyledi. Dünyanın dört bir yanında savaş, deprem ve diğer felaket zamanlarında çalıştık. Ancak insani yardım malzemelerinin sevkiyatından kazanç sağlayan bir devlet tarafından hiç böyle muamele görmedik. Bu durum kaynaklarımızın büyük bir kısmını tüketiyor ve kamyon başına rüşvet ödeniyor diye açıklama sonlandırılmıştı. Müslüman dünyasının medet beklediği, çare olur mu ki diye yaralara beklediği ülke Mısır'dan yaşanan gelişme bu şekilde. Yani gerçekten de akıl alır gibi değil. Tek bir tane kurtuluş noktaları var. O da zaten kesin değil de Refah sınır kapısı. Yani Filistinlilere şu an üç beş yudum su, üç beş tane ekmek ulaştırılıyorsa Refah sınır kapısı sayesindeydi. Hani para kazanacak, rüşvet alacak bir burayı mı buldunuz? Mısır'da dönen rüşvet mevzuları zaten dünya kamuoyunun çok iyi bildiği bir şey. Bu saklanacak bir şey değil ama yani bilmiyorum, Filistin'deki üç beş yaşındaki çocuğun yiyeceği ekmeğe mi göz diktiniz? Gerçekten de akıl alır gibi değil. Türkiye'nin göndermiş olduğu yardımlar da Refah sınır kapısından giriyor. Onu da belirtmek isterim. Yani kıymetli dostlar, eğer ki bu iddialar doğruysa gerçekten de kabul edilebilir gibi değil. Yazık, günah. Rabbim ne diyeyim artık, öbür tarafta bunun bedelini nasıl öderler? Gerçekten de şaştım kaldım diyorum ve eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.